Merhaba, ben Buse Kozok. Geçtiğimiz hafta küresel piyasaların odağında FED toplantısı ve ağır borç yükü altında olan Çinli emlak devi Evergrande'nin vadesi gelen tahvil kuponlarını ödeyememesi riskinin yarattığı endişeler yer alırken yurt içi piyasaların odağında Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu toplantısı yer aldı. Piyasalar A B D Merkez Bankası F E D'den gelecek faiz ve tapering kararına odak durumundaydı ki F E D politika faizini yüzde sıfır sıfır yirmi beş aralığında sabit bıraktı. Ayrıca F E D komitesi yakın bir süre sonra varlık alımlarının hızının düşebileceğinin görüşünde. Herhangi bir karar alınmasa da komite üyeleri iyileşme bu hızla devam ederse gelecek yılın ortalarında son bulacak bir tapering'in uygun olacağı görüşünde. Avrupa ve A B D P M I verileri Delta varyantı ve arz zincirindeki sıkıntılar nedeniyle gerileme kaydetti. İflasın eşiğinde olan ve yaklaşık üç yüz milyar dolarlık borca yönelik vadeli ödemeleri yerine getiremediği iddiaları Evergrande oluşumunun küresel bir kriz tetikleyip tetiklemeyeceğini gündeme getirdi ve küresel borsalarda sert düşüşler yaşandı. Çin Merkez Bankası'nın kripto paralarla ilgili tüm işleri yasa dışı ilan etmesinin ardından ülkenin en büyük kripto para borsasından biri yeni kayıtları durdurma kararı aldı. F E D politikası sonrasında faiz kararının değişmemesiyle yön bulamayan ons altın bin yedi yüz kırklı seviyelere kadar sert satıcılı bir haftaya başlamışken kapanışını bin yedi yüz kırk dokuz dolar ile yaptı. Yurt içi piyasalarda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası P P K toplantısında politika faizini yüz baz puan indirerek yüzde on sekize kadar indirdi. Haftaya sekiz altmış sınırının üzerinde başlayan dolar T L P P K toplantısının ardından fiyatlamasını sekiz seksen dokuz seviyesine kadar taşıdı. Petrol fiyatları son üç yılın zirvesinde seyrederken Brent tipi petrolün varili hafta içinde yetmiş üç yirmi yedi yetmiş yedi seksen beş aralığında hareket etti. Piyasalarda bu ara sıkça adını duyacağımız Evergrande krizi neden bu kadar önemli? Dünya borsalarını nasıl bu kadar etkiledi? Japonya hisse senetleri pazartesi günkü tatilden yüzde ikiye kadar varan kayıplarla döndü. A B D'deki S and P beş yüz endeksi vadeli kontratları endeksin dün yüzde bir nokta yedi ile iki ayın en büyük düşüşünü yaşamasının ardından yüzde sıfır nokta üç yükseldi. Paris'te C A C kırk endeksi yüzde iki nokta altı, Alman DAX endeksi yüzde iki nokta dokuz, Londra'da ise F T S E yüz endeksi bir nokta sekiz düştü. Borsa İstanbul BIST yüz endeksi de günü yüzde bir nokta doksan dört düşüşle tamamladı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.